Guten Tag. Billur Seven bitte. Ich bin Ihre Mutter. Dankeschön.
Şşş. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Üç kere söyledim, üçünde de yanlış gelir mi insanın kahvesi? Bu sefer de sütlü getirmişsin.
Bakarsın bir dahaki sefere hiç getirmem. O yüzden kahveni hiç canımı sıkmadan ikile.
Ne diyorsun sen be? Bela mısın nesin?
Konuşma lan, babanın uşağın var senin karşında.
Asıl sen konuşma. Burayı babanın yeri mi sandın?
Evet, aynen öyle. Burası benim babamın yeri. Herkes duysun. Burası benim babamın yeri ve ben artık bu işten çok sıkıldım.
Koray ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Özür dileriz beyefendi.
Kendime ne zaman gelirim bilmem ama buraya bir de asla gelmem, tamam mı?
Koray bana bak.
Babama da söyleyin. Oğlu bir şekilde çalışıp ona borcunu ödeyecek. Ama benden bu kadar.
Ya tamam, ben hallederim. Ben siparişinizi alayım tekrar.
Ee, ne biçim yer burası be?
Çok natural ya.
Merhaba kaygısız ailesinin güzel insanları. Merhaba.
<laughs> Deli, nereden çıktın sen?
Anneciğim, biricik oğlunuz Efe bugüne bugün S S K'dan sigortalı ve ilk ikramiyesini almış bir Türkiye Cumhuriyeti emekçisi olarak ilk evciyizini almış bulunmaktadır.
<laughs> Evli yazıymış. Gören de askerden geliyor zanneder. Nedir bu?
Ee, bunlar babacığım Mehmet abinin meşhur katmerinden adam başı iki porsiyon, üstüne de birer porsiyon sakızlı muhallebi. Yani özetle e, ilk maaşımla sizlere bir yemek ısmarlamak istedim.
<laughs> Ama kurban olurum ben o ekmek tutan ellere. <laughs> Bana bak, bu akşam kalıyorsun o zaman değil mi?
Yok anneciğim ya, evci dediysek o kadar da değil yani. Bunları yiyip bir çay içip döneceğim. Biliyorsun görev beklemez. Oo, eksi amirim ne haber ya? Evet, e, biz katmerlerimizi yiyelim. Çok güzel oldu hepsi. Mis gibi. Buyur babacığım.
Ya şu az önce arkada tepsi fırlatan genç.
Ha Koray, yani siz onun kusuruna bakmayın lütfen.
Yo yo onun için değil. Ee, babam buranın sahibi falan dedi, doğru mu?
Aslında öyle. Yani babası buranın en zenginlerinden biridir. İşte oğluna da kendi işlerine çalıştırmak bir çeşit ceza vermiş. Artık ne yaptıysa o kadar.
İlginç.
Ee, bir şey almayacaksanız artık ben servisinizi toplayabilir miyim?
Ee, servis toplarsın da ondan önce adın neydi öğrenebilir miyim?
Özür dilerim ama bunun bir önemi var mı?
Az önce Aslı diye seslendiklerine göre isminiz Aslı. Çok güzel isim. Oyunculuk yapmayı düşündün mü hiç Aslı? Böyle makyajsız, sade, çok natürel bir yüzün var, farkında mısın?
Peki ya Aslı'cığım bu Almancı bozuntusunun kimseye göstermediği bambaşka bir yüzü olduğunu biliyor musun?
Ne oluyor Deniz? Ne bu? Şaka mı?
Saçmalama Deniz, sen ne diyorsun ya? Yani Koray gibi babanın işlerine çalışıyorsun diye çıldırdın mı sen?
Ne babası ne Koray'ı Aslı. Mine'nin Almanya'dan gelen sevgilisi Mert Bey bu işte.
E tamam olabilir, hoş gelmiş. E sana ne oluyor ya?
Deniz bak. Eğer kolumu bırakmazsan karışmam ona göre.
Ne yaparsın? Bizim de fotoğraflarımızı çekip tehdit mi edersin?
Deniz sen ne diyorsun ya?
Aslı sen karışma. Bana bak. Derhal burayı terk et yoksa senin doğduğuna pişman ederim, tamam mı?
Ben de seni akıllı bir şey sanmıştım. Demek Mine'nin Almanya'ya kaçmak için ayarttığı köylü çocuklarından biri sensin. Ondan dün öyle arabada duyunca çok bozuldun.
Sen daha burada kalıp konuşacak mısın?
Bana bak Denizciğim. Hiç kimse sandığın kadar masum değil. Her şeyin bir bedeli var. Yerinde olsam bu konuya hiç bulaşmazdım. Mine ile ikimizin meselesi bu. Ha. Aklımdayken Fatih Akın'la tanışma işini de unut.
Ne demek oluyor bütün bunlar?
Anlatacağım hepsini. Efe nerede?
Eve gitti. Ya bir anlatır mısın ne olduğunu?
Kesene bereket bakalım. Allah daha nice kazançlar versin.
Afiyet şeker olsun babacığım ya. Evet. Yalnız bundan sonra böyle kazancımı işte katmere, muhallebiye falan yatıracağımı düşünen varsa hemen aklından çıkarsın. Çünkü bundan sonra leasing.
Ne, o neymiş öyle?
Hiçbir fikrim yok anne ya. Öyle zenginler kullanıyor. Ben de kendimi alıştırıyorum işte.
<laughs> Hadi bakalım çay demlendiyse ben de oğullarıma mis gibi birer bardak koyayım şöyle.
Ne oldu? Sürpriz mi var? Yoksa kurabiye mi yaptın anne?
Ya ne kurabiyesi oğlum deli dana ya. Benim muhallebinin de yarısını sen yedin zaten.
Ee, ne kaş göz yapıyorsunuz o zaman? Anlıyoruz oğlum biz bunlardan. Sigortalıyız yani.
Efe konuşmamız lazım.
Ha, yine sitcom ailesi düzenine geçtik mi? Ee, mutfakta konuşalım abicim.
Ya bir sululuk yapma, konuşmamız lazım diyorum. Gönül'ün annesiyle babası gelmiş.
Ne? Almanya mı?
Yok kalmaya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.